Şu akıl hastanesindeki çalışmalarınız vallahi tebrik ederim, çok iyi.
Vallahi teşekkür ederim kaymakam bey. Sizlerin sayesinde bu hastane ayakta duruyor. Sizlerin desteğiyle hizmete açıktır.
Ya mahcup ediyorsunuz hocam ya. Da ben e, hiç hasta göremedim. Akıl hastalarımız ne tarafta?
Ya hepsi içeride istirahattedirler.
Ha, vallahi çok iyi yapmışsınız. Hocam, şuradaki kadıncağız da akıl hastası mıdır?
Öyle sayılır.
Peki tehlikeli midir?
Çok, hem de çok tehlikelidir.
Ya baksana bize parmak sallıyor. Peki tehlikelidir. Niye kapatmıyorsunuz bunu?
Ya kapatamam kaymakam bey.
Niye ki?
Çünkü o benim karımdır.
Ve?
Ya sabah biraz kavga ettik de o yüzden biraz sinirlidir. Sakine, güllü dikenim. Ben biraz kaymakam beyi dolaştırayım, sonra gelip seni alacağım, tamam mı?
İyi günler doktor bey.
İyi günler, buyurun.
Ben futbolcuyum.
Memnun oldum. Ben de doktorum. Ee, hoş geldiniz. Neyiniz vardı?
Doktor bey, ben bizim takımın kalecisiyim. Bir bu yana atlayıp topu tutuyorum, bir bu yana atlayıp topu tutuyorum. Aramızda kalsın, takımda lakabım uçan mandadır.
Ee?
Doktor bey, gözlerim çok bozuk. Hiçbir şeyi net göremiyorum.
Vah vah, demek göremiyorsunuz.
Evet, doktor bey, ben gelecek vaat eden bir futbolcuyum. Ama hiçbir şey net göremediğim için geleceğim tehlikededir.
Vah vah vah. E, futbolu bıraksanız olmaz mı?
Ne diyorsun doktor bey? Ben futbolu bırakırsam ölürüm. Futbol benim hayatım, böbreğim, dalağım, ciğerim.
E, ama bu şekilde oynamanız imkansızdır.
Doktor bey, bir muayene etseniz, bir çaresini bulsanız.
Vallahi muayene etmeme gerek yoktur. Daha kapıdan içeri girerken sizin gözlerinizin bozuk olduğunu anlamışımdır.
Nasıl anladınız doktor bey, müneccim misiniz?
Yok hayır, ben dişçiyim.
Vay. Kusura bakmayın doktor bey.
Önemli değil.
Ya bir şey soracağım doktor bey.
Buyurun.
Ben futbolu bırakırsam gelecekte nasıl bir meslek yapabilirim?
Hakem olursa?
Vay.
Hayırdır Turan kardeş, nere böyle acele acele?
Yarın akşam evlilik yıl dönümümüz. Onun için koşturacağım.
Öyle mi? Hadi hadi hayırlı senelere.
Sağ olasın Şeref kardeş.
Plan yaptınız mı?
Tabii yaptık. Yarın akşam hanımla baş başa bir eğlenecek, bir eğlenecek.
Ee tabii böyle özel gece de baş başa geçirilir.
He ya, şimdi de gidelim yarın akşamki filme üç tane sinema bileti alayım.
Üç tane mi?
He, üç tane.
İyi de kardeş, karımla baş başa geçireceğim değilsen üç tane bilet almaya gidisen. Bu ne iş?
Tamam işte oğlum. Kaynanam, kaynatam bir de kaynım için daha.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.